Ne zahmet ettiniz, ne zahmet ettiniz. Aman aman ne zahmeti. Of of of. Neler bunlar?
Bunlar Ulyak'tan aş, kız yaka.
Kızaka ulyaktan aş.
Hı. Toy aşı. Tatarca konuşacak mı?
Konuşayık da anladığım kadarıyla düğün yemeği bu.
<laughs> Düğün yemeği.
Aş demek yemek demek.
Hı.
Bu ne?
Helva.
Pilav.
Pilav.
Bamya.
Bamya.
Yoğurt çorbası.
Siz?
Bilmiyorum.
Kavurma.
Kavurma.
Ah. Ama biz iki kişiyiz topu topu. Niye bu kadar çok getirdiniz bize?
Beraber açarsınız oturup. Kızın anası açacak. Kızın anası ulyana aş aşama gelmez biz zaten.
Bize getirmiyor musunuz siz bunları?
Ya bizim kızın anasına getiriyoruz.
Kime?
Kızın annesine.
Kız evine.
Siz ne tarafısınız siz?
Kız evine. Ben ul taraflıyım.
Oğlan tarafı kız tarafına yemek mi götürüyor?
Hı hı. Yemek getiriyoruz, evet.
Onların evinde yemek yok mu? Niye götürüyorsunuz?
Adetimiz düğün yemeği.
Nasıl adet? Aa, buraya gelenler ama ne yapıyorlar biliyorsunuz? Süs yaparlar biraz. 2 saniye bekleyin.
Kaşların karasına, kaşların karasına, kurbanım arasına, kurbanım arasına. Anca sen merhem ol.
Çok güzel oldu be anne.
Teşekkür ederim.
Vallahi bence güzel oldu yani. Bu ne?
Gelenlere hediye vereceğiz. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz evde yemek yapamıyor musunuz?
Tabii.
Su.
Yapamıyoruz bugün.
Düğün günü yapmayız.
Niye onlar getiriyor?
Oğlan tarafı getirir.
Oğlan tarafı yaptı.
Kız tarafı düğün zamanı yapmıyor mu yemek?
Biz dün verdik yemeğimizi. Önceki gün verdik. Bugün oğlan tarafı verecek.
Sıraya mı bindiriyorsunuz?
Sırayla.
Peki dün siz yemek yaptınız mı oğlan tarafı olarak?
Yani yaptık, hatret verdik köylüge.
Onlar yapmış.
Biz de yaptık. Biz de kızın arkadaşlarına, misafirlerimize yaptık.
Onlar da
Ama düğün olacağı gün kız evinde yemek pişmez.
Pişmez.
Getirin. Aa, güzel işmiş. Ben kız tarafıyım. Söyleyeyim. Kavurma tencereyi bırakın bari, ona ne ihtiyacınız olacak?
Asıl tenceremiz paraya canım. Onu nasıl bırakalım? Şunları bırakamadık.
Ne olur canım, akraba oluyorsunuz burada.
Bırakamadık olsun. Yemek.
Allah Allah.
Anca yemeklerimizi bırakıp gidiyoruz.
İyi alın hadi herkelerinizi buyurun.
Afiyetten, afiyetten yesin.
Amma kıymetli herkeniz varmış be.
Ya, ya.
Oy. Sağ olun. Hadi güle güle. Hadi güle.
Afiyet olsun, şeker bal olsun.
Sağ ol. Gene gelin. Eliniz boş gelmeyin. Herkeleriniz dolu gelin. Güle güle. Yiyelim, yeseydik abla.
Tabii yiyelim, tabii içeriye girin koyalım.
Hadi yiyelim. Tamam yiyelim.
Tamam.
Buyurun. <laughs> Ama bunları çekmeyeceğiz. Yemek yerken artık görüntülenmek ne var? Kara kazanlara alışığız özellikle köylük yerlerde. Kara kazanın içerisinde su ısınır, çamaşır yıkanır, bulaşık yıkanır, yemek yapılır. Onu anladık da bu ne? Bu ne bu? Buyur.
Kopete, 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 kobete.
Köpek mi? Ne? Kobete.
Ha, kobete.
Nedir o kobete?
Hamur işi.
Hamur mu?
Hamur işi.
Hamur.
Hamur, hamur.
Nerede?
Pişiyor.
Toprak nasıl?
Pişiyor şimdi.
Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl pişiriyorsunuz?
Orada tarif ederiz, burada pişirelim görürüz.
Bu pişiyor mu şimdi?
Pişiyor.
Görebilir miyiz?
Gör, gör.
Üstündeki ne bunun?
Ateş, ateş.
Tezek.
Tezek, tezek.
Tezek ateşi.
Tezek ateşi.
<laughs> Sıcak.
He, pişeceksin mi yoksa?
Piştim bile.
He, bakacaksın mı?
Bakalım.
Yanmayasın.
Yanmadı yanmadı ha. Ha.
Of.
İçinde et var.
Ne var?
Et et. Kıyma kıyma.
Etli hamur. Of.
Ha.
Tadına bakacağız ama.
Bakacağız. Neyle bakacağız?
Yo yo. Siz görmeyeceksiniz.
Ne, öyle mi? Nereye götüreceğiz?
Köbete.
Nereye götüreceğiz?
Kendimiz yiyeceğiz ama kimse görmeyecek.
Ha.
O saç mı o?
Sıcak bu. Saç.
Sacın üstüne tezek öyle pişiyor.
Ha. Tezek. Altına da tezek işte. İşte. Ha. Ha.
Pişti de.
Yeme de ne derler?
Ha. Bak da dur.
Yok, yeme de yanında yat.
Öyle mi?
Duydun mu?
Ha.
Ben de öyle yapayım. Yemeyeyim.
Sıcak olmasın.
Olsun.
Pişer ama dilin.
Yemeyeyim, yanında yatayım.
Ha da. Ne diyeceğiz mi?
Yok, nenniye <laughs> gerek yok. Canım sen ne arıyorsun burada? İki gözüm benim. Hu. Efendim? Karnın mı acıktı senin?
Evet.
Gül bakayım bana bir. He. İyice gül şöyle yap bakayım. Ha, diş kalmamış. Tatlı mı yedin sen çok? Şeker mi yedin çok? Karnın acıktı öyle mi? Yedirelim sana göbete. Yedin mi daha önce göbete? Yedin mi? Ama ben göbete yemedim. Ben şimdi göbetenin gerçek göbetesini yiyeceğim. Aha da göbete. İyi yok. Çok lezzetli bir göbeteymiş.
Vay dişlerde hiç yok mu?
İşte size göbete. Buyurun. Eçe aç el. Yemeğimin elinden ellerini çek. Çek ellerinden yemeğimi. İşte size gerçek bir göbete. Güler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.